Ne diyorsun sen abi ya? Ben burada yani kendimi aldatılmış, kandırılmış hissediyorum yani. Evet, bildiğin aldatılmış, kandırılmış hissediyorum. Değerli arkadaşlar, yani bakın ben yani gecemi gündüzüme katıyorum. Gerçekten insanlara yani kimi zaman, kimi de çoğu zaman yalan beyanda bulunarak, insanlara belki de iftira atarak, bakın buradan beyan ediyorum yani. Sırf onlar daha zor durumda kalsın diye bakın ben 10, 14 nereden baksan 14-15 yıllık trolüm yani. Trolüm biz. Biz troll, troleybüsüz yani. Biz böyle bir ekibiz. Troll, troll, troll. Biz abi gecemizi, burada arkadaşlarım da var şu an konuşmak istemiyorlar. Yani biz internette, sosyal medyada her yerde varız ya. Yazıyoruz, çiziyoruz, muhalefet ediyoruz. Adamlara soluk aldırmıyoruz. Sonuç ne? Aldığımız 3000 TL, 4000 TL para. Ama sonra bir de bakıyoruz ki abi, videosunu seyrettik bugün. Bizim muhalif diye bildiğimiz bir gazeteciye milyon dolarlar teklif edildi. O zaman benim başımdan aşağı kaynar sular dökülüyor ya. İnanamıyorum yani. Yani bize her gün bir anlamda söven, bizi her gün böyle affedersiniz yerin dibine sokan bir adamı, bir muhalifi siz ödüllendiriyorsunuz ama burada bakın bir kardeşiniz ki aynı dünya görüşüne mensubuz, aynı inanca sahibiz ama bizi burada abi bir anlamda aşağılıyorsunuz abi. Şimdi bak sen Yılmaz Özdil denen adama 5 milyon dolar ya, 5 milyon dolar ya. Biz bunun yüz binlerini görmedik, on binlerini görmedik yani. Aldığımız 4000 TL, 3000 TL. O zaman nerede kaldı bizim dava arkadaşlığımız, yol arkadaşlığımız? Sen bana atmıyorsun ki bir, bak ben diyorum trolüm ya. O zaman ben kontrolümü kaybediyorum yani troll olarak. Aklım gidiyor yani, kontrolümü kaybediyorum. Ben de öteki tarafa mı geçip yazı yazayım bundan sonra? Bilmiyorum artık bundan sonra.